Evet, ya, tarih 24 Temmuz 2022 günlerden pazar, Nişantaşı terasımız bitümlü poliüretan kaplama. Yani ikinci terasımız. Bacanak kolay gelsin bacanak. Hayati kolay gelsin. Varlı izolasyon, tecrübe iş başında. Doğru mu? Birinci terasımız bitümlü poliüretan kaplama. Malzeme UV dayanımlı olmadığı için üzerine seramik kaplama gelecektir. Evet, bu şekilde kenar bantlarımızı döndük. Bir gün önce astarımızı vurmuştuk. Şimdi de birinci kat, yarın da ikinci kat. Birinci terasımızda 10 gün önce bitirmiştik. Sel poliüretan kaplama, UV dayanımlı. Birinci terasımız açık kalacaktır. İkinci terasımız seramik kaplama olacaktır.